Merhaba, MEB ders kitabı sayfa 119'dayız. Özelliği değişmeyen ortamlarda oluşturulan X ve Y dalgalarının bir anlık görünümü şekildeki gibidir. X ve Y dalgalarının dalga boyları lambda X ve lambda Y olduğuna göre dalga boyları oranı kaçtır? X dalgası, Y dalgası. Dalga boyu şöyle bulunur. Arka arkaya gelen iki tepe arasına da bakabilirsin. Arka arkaya gelen iki çukur arasına da bakabilirsin. Veya baş yukarı atma, baş aşağı atmaya da bakabilirsin. Yarımşar dalgaları da düşünebilirsin. Titreşim olmasaydı bu ip denge konumunda duracaktı. Bu ip denge konumunda duracaktı. Titreşimler sürekli aktarılmış, dalga deseni oluşmuş. Yarım dalga, yarım dalga daha, bir tam dalga. Bir tam dalganın yataydaki mesafesi dalga boyudur. X'in dalga boyu 4 birim. Yarım dalga, yarım dalga daha, bir tam dalganın yataydaki mesafesi Y'nin dalga boyudur. Y'nin dalga boyu 2 birim. Dalga boyları oranı 4 bölü 2'den 2 gelir. Sayfa 120, sıra sizde 1. Aynı ortamda altını çizmen gerekir. İlerleyen aynı cins X ve Y dalgalarının bir anlık görünümü şekildeki gibidir. Buna göre 1. Hızları eşittir. 2. Y'nin frekansı X'in frekansından büyüktür. 3. Dalgaların genlikleri eşittir. İfadelerinden hangileri doğrudur? Size vereceğim notlarda da iki tane çok önemli bilgi var. 1. Dalganın hızı ortama bağlıdır. 2. Frekans sadece kaynağa bağlıdır. Ortama bakarak hızları konuşabilirsin. Aynı ortamdaki dalgaların hızları da eşittir. O zaman bir doğru. Frekans neydi? Saniyede üretilen dalga sayısıydı. Aynı zamanda hangi kaynak daha çok dalga üretirse frekansı büyüktür. Bakalım aynı zamanda X'ten kaç dalga üretilmiş, Y'den kaç dalga üretilmiş? Yarım, yarım daha, bir tam dalga, çeyrek dalga daha. O zaman belli bir sürede X'ten bir tam bir de çeyrek dalga üretilmiş. Y'ye bakalım. Bir dalga, bir dalga daha. Aynı zamanda Y kaynağı iki tam dalga üretmiş. Bir tam, bir de çeyrek, iki tam dalga Y ortamında. Aynı zamanda hangi kaynak çok dalga üretmiş? Y kaynağı. O zaman Y'nin frekansı X'in frekansından büyüktür. Genliklere bakalım. Titreşmeseydi bu ip yatay duracaktı. Genlik mesafesi. Şuralar genlik kadardı. Önceki konu anlatımımda vermiştim. O zaman bunun genliği 2 birim. Bu ip titreşmeseydi, dalgalanmalar olmasaydı şöyle duracaktı.
Genlik 2 birim, genlik 2 birim. O zaman ikisinin de genliği 2 birim, genlikleri eşittir. Sıra sizde 2'ye geçtim. Bu cisimlerin hareketlerini titreşim ya da dalga hareketi olarak gruplandırınız. Bazı cisimlerin yapmış olduğu hareketler aşağıdaki gibidir. 1. Rüzgarlı bir günde sallanan yaprak. 2. Gitar telinden çıkan ses. 3. Çırpılan kilim. 4. Sallanan salıncak. Titreşim iki nokta arasında gitme gelme hareketidir. Titreşimler sürekli aktarılırsa, sürekli ilerlerse dalga hareketi oluşur. Sallanan yaprak sadece titreşim hareketidir. Gitar telinden çıkan ses dalgası adından belli. Ses havanın ortamda sıkışıp genleşmeleriyle oluşur. Ses dalgası çok örnekte karşılaşacağız ses dalgasıyla. Ses ağzımdan çıktı, gitarın telinden çıktı, yayıldı, titreşimler düzenli aktarıldı, duvara çarptı. Hatta kulağıma geri döndü, yankıyı duydum. O zaman titreşen havadaki moleküller ses dalgasını, dalga hareketini oluşturur. İki dalga hareketidir. 3. Çırpılan kilim. Kilimin ucunu tuttum, elim dalga kaynağı. Titreşimler diğer uca kadar düzenli aktarıldı. O zaman dalga hareketi başladı. Sallanan salıncak sadece iki nokta arasında gidip gelme hareketidir. Sadece titreşim vardır burada. Yani titreşen yaprakla sallanan salıncak sadece titreşim hareketidir. Ses dalgasıyla kilim üzerinde titreşimlerin ilerlemesi dalga hareketidir. 1 ile 4 titreşim, 2 ile 3 dalga hareketi çıktı. Şimdi benim notlarımdan birkaç soruya bakacağız. ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Bir ucu sabitlenmiş bir yay yere yatay doğrultuda gerilerek atma veya dalga üretiliyor. Yayı bulunduğu noktadan işlemlerinden hangileri yapılırsa atma değil, periyodik dalga üretilir. Gençler, periyodik dalganın olabilmesi için eşit zaman aralıklarında titreşimler sürekli aktarılmak zorundadır. Atma sadece tek bir sarsıntıda oluşan küçük bir dalga kesitidir. Şimdi bir, ne var? Elimde bir tane yay var. Sadece sağa çekip aynı yere getirirsem. Sürekli hareket olur mu? Hayır. Dalgalanmalar olmaz. Bu sadece küçük bir atma olarak kalır. O zaman biri almıyoruz. 2. Sağa ve sola çekip hareketi tekrarlama. Yayımızı sonraki konularda yay dalgalarına geçeceğiz. Yay dalgasını daha ayrıntılı göreceğiz. Yayın bir ucunu sağa ve sola çektim, sağa ve sola çektim. Sıkışıp esnemeler sürekli aktarılır. Yay dalgası üretilir. 2. Periyodik dalgadır. 3. Öne ve arkaya çekip hareketi tekrarlama. Yay dalgasını, elimde bir tane yay var.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı titreştirdim. Yay dalgası oluşur. Veya yayın bir ucunu öne çektim, arkaya götürdüm. Öne çektim, arkaya götürdüm. Sürekli titreşimler aktarılır. Yine periyodik dalga oluşur. 2 ve 3 periyodik dalgadır. 1 sadece anlık titreşim oluşur. Bunlar periyodik dalgaya dönüşmez. Yeni örneğimiz şöyle dalgalar var. K dalgasını çizmişiz. L dalgasını çizmişiz. Bilgimiz şu. Özdeş, esnek ve türdeş ortamlarda ortam lafının altını çizmelisin. Kim ortama bağlıydı? Hız ortama bağlıydı. O zaman ortama bakarak KL'nin hızını konuşmuş olacağız. Üretilen K ve L periyodik dalgaları şekillerde verilmiştir. Birim kareler özdeş olduğuna göre dalgaların frekansları oranı FK bölü FL frekanslar oranı kaçtır? Şimdi baktığımız zaman aynı ortamlar diyorsa kimler aynıdır? K ve L'nin hızları aynıdır. Özdeş aynı ortamlar demiş. Hızlar ortama bağlıdır. Ortamlar aynı olduğu için hızlar aynıdır. VK eşittir VL dedim. Önceki konu anlatımında hız formülünü verdim ve çok önemliydi dedim. Hız dalga boyu yolu bölü periyot zamanı. T yerine 1 bölü F yazabiliyorduk. Formülün diğer versiyonu ne oluyordu? V eşittir lambda F oluyordu. Soru frekansları konuş diyorsa içinde frekans yazan formüle odaklanmalıyım. O zaman bu formülü düşünmeliyim. V'ler aynı. Oran orantı derste çok konuşuyorduk bunları. V'ler aynı ise lambda ile F ters orantılıdır. Yani dalga boyu büyük olanın F'si küçüktür. Bakalım şimdi dalga boylarına. Yarım yarım bir tam dalga. 6 kareye çizmişim. O zaman K'nın dalga boyu 6 birim. Yarım yarım. Şu mesafe 2 birim. O zaman L'nin dalga boyu 2 birim. V'ler ortam aynı dediği için soruda aynı. V eşittir lambda F formülünden şuralar aynı ise lambda ile F ters orantılıdır. O zaman ters orantılı bir formül yazmalıyım. FK çarpı lambda K, FL çarpı lambda L. O zaman frekanslar oranını getirdim işte. Ters orantılı bir formül yazdım. Lambda L, lambda K yerine kondu. Frekanslar oranı hesaplandı.
Bir örneğimiz daha var. Hava ortamında yayılan dalganın dalga boyu lambda. Frekansı F, hızı V'dir. Hava ortamındaki dalga su ortamına geçerse dalga boyu, frekans, hız niceliklerinden hangileri değişir? Gençler, bu soruda yapılan değişiklik kaynak ayarlarını mı değiştiriyor, ortam mı değiştiriyor? Soruyu okuduğunda ortam değişikliği var. Kim ortama bağlı? Hız ortamı bağlı. O zaman soruda ortam değişikliği varsa üretilen dalgaların hızı değişir. Frekans sadece kaynağa bağlıdır. O zaman bu soruda F'yi sabit tutuyorum. Ortamı değiştirerek V'yi değiştiriyorum diyor. Şimdi formülümüz dalganın hızı dalga boyu bölü periyot. Ama soruda periyot konuşulmadığı için içinde frekans yazan formüle gideyim. T yerine 1 bölü F yazayım. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Şu formülleri, şu iki formülü kesinlikle bu ünitede bilmeniz gerekiyor. Formülüm bu ise ne değişikliği var? Ortam değiştirerek V değişikliği olacak. Kim sabit? Kaynak ayarını değiştirmiyorsa frekans sadece kaynağa bağlıydı. F sabit. O zaman düşünelim. F sabit iken şu iki nicelik nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Yani F sabit, dalganın hızı ile dalga boyu doğru orantılıdır. Ortam değişikliği sonrasında hız artarsa dalga boyu da artar veya ortam değişikliği sonrasında hız azalırsa dalga boyu da azalır. Bu derslik bu kadar. Dalgaların çeşitleriyle sonra devam edeceğiz.